Peki, bir yıl boyunca her gün 100 TL'lik ASCE Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi alsaydık ne olurdu? Bu merak uyandırıcı sorunun cevabını geçmiş verilere dayalı animasyonlu bir grafik ile videoda bulabilirsiniz. Sakın kaçırmayın. Unutmayın, bu bir simülasyon ve yatırım tavsiyesi içermiyor. İşte bir yıllık sabrın ve stratejinin rakamlara yansımış hali. Peki siz bu sonucu nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Bir sonraki analizde hangi hisseyi görmek istersiniz? Yazın, konuşalım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.